Evet sevgili arkadaşlar, bir MakeMusic Finale Nota Yazım Programı dersinde daha birlikteyiz. Sizden gelen sorulara devam ediyorum. Tekrar işaretleri ve dolap nasıl yapılır, nasıl konulur? Onunla ilgili videoyu hazırladım. Yine bir önceki dersimizde kaldığımız yerden devam edelim. Bu arada ben sözleri düzelttim, yanlış yazmışız. Aslında isabetli olmuş. Neden diyeceksiniz. Şu birinci porte tekrar olacak. İkinci sözler için. O yüzden tekrar işaretini getirip biz portenin sonuna koyacağız. Daha dün annemizin kollarında yaşarken aynı bölüm tekrar oluyor. Çiçekli bahçemizin yollarında koşarken şeklinde olacak. Şimdi ikinci sözleri yazmadan önce tekrar işaretimizi koyalım. Şimdi tekrar işaretini koymak için yukarıda ana menümüzde Repeat Tool var. Repeat Tool'a tek tıklıyoruz mouse'un sol tıkıyla. Sonra tekrar işareti koymak istediğimiz ölçünün içinde çift tıklayarak Repeat Selection, yani tekrar işaretlerini seçeceğimiz pencereyi açıyoruz arkadaşlar. Bakın burada bütün kullanacağınız tekrar işaretlerinin hepsi mevcut sevgili arkadaşlar. Hatta Decapo, Alfin, Senyo, Koda gibi bütün tekrar işareti olarak kullandığımız kısaltmalar, semboller, işaretler hepsi burada mevcut. Şimdi biz geriye dönüş için back olanı seçeceğiz ve ölçümüzün sağ tarafına sonuna koyacak. Seçtikten sonra select diyoruz. Bu çıkan buradaki play butonuna bastığımızda çaldırmada atla ya da atlama gibi bir seçenek var. Şimdilik bunu atlıyorum ben. Bu çıkan kutuyu OK deyip kapatıyorum. Bakın arkadaşlar burada en sona tekrar işaretimi koydu. Şimdi ikinci sözleri yazacağım. Şimdi burada bir taşla birkaç kuş vuracağız. Şimdi hem tekrar işaretini nasıl koyacağımızı gördük. Hem de ikinci sözleri nasıl yazacağımızı göreceğiz. Yine Lyric Tool'a geliyorum arkadaşlar. Birinci sözlerin ilk hecesine tıklıyorum. Tek tıklıyorum, bir kez tıklıyorum. Bakın imleç yanıp sönüyor. Şimdi bu yanan imleci klavyemdeki aşağı yukarı yön tuşları var. Ok tuşları. Alt ok tuşuna basarak, aşağı yön tuşuna basarak ikinci sözleri yazacağım kısma geçiyorum. Şimdi ikinci sözlerimi de yazıyorum. Bakın Türkçe karakteri ayarladığımız için Türkçe karakter problemi de yaşamıyoruz. Çiçekli bahçemizin Yollarında koşarken. İkinci sözlerimizi de yazdık. Şimdi birkaç kuştan bahsetmiştim bir taşla. Bakıyoruz arkadaşlar, birinci sözlerle ikinci sözler arasında böyle bir birbirine girme var. Birbirine geçme söz konusu. Peki bunu nasıl halledeceğiz? Şimdi bakın, daha önce ilk sözleri yazmaya başladığımızda söylemiştim. Bu sol taraftaki ok tuşları buradaki yazı karakterlerini aşağı yukarıya hareket ettirmemi sağlıyor. Şimdi bakın, şurada sağdan ikinci oku tutup çektiğim zaman bakın ikinci sözler aşağı indi ve daha okunaklı bir şekle dönüştü. Ama bu kez de bir alttaki porte çok yakın oldu. Şimdi onun da bir yolu var sevgili arkadaşlar. Şimdi ESC tuşuna basıyoruz. ESC tuşu klavyenizin sol tarafındaki en üstteki en son tuştur arkadaşlar. İlk tuştur hatta. Escape tuşu. Seçimlerinizi inaktif hale getirir. Yani şuradaki ok tuşuna basmakla ESC tuşuna basmak aynı şey anlamına gelir. Şurada Staff Tool var arkadaşlar. Yine ana menümüzde Staff Tool'a bastığımız zaman, tıkladığımız zaman bakın her dizeyin baş tarafında, başlangıç kısmında kutular oluştu. Şimdi ikinci satırı biraz aşağı indirmek istiyorum. Bu açılan kutucuğa bir kez tıklıyorum ve mouse'umu bırakmıyorum. Mouse'u yavaş yavaş aşağı sürüklüyorum. İstediğim kadar açıklık elde edene kadar. Makul ölçüde bir açıklık sağladıktan sonra mouse'umu bırakıyorum. Bakın buradaki bu sıkışıklığı da halletmiş olduk. Aynı işlemi en son satıra da yapıyorum. Hemen başlangıçtaki kutucuğa bir kez tıklayıp mouse'u bırakmıyorum. Birazcık bunu da aşağı sürükleyerek portelerin arasını eşit hale getiriyorum arkadaşlar. Böylelikle bütün ayarları da yapmış olduk. Şimdi bakalım tekrar işaretleri arasında başka neler var? Dolaptan bahsetmiştik. Dolap nasıl koyacağız? Tamam, bütün tekrar işaretleri burada hemen açılıyor ama bir de dolap var. İşte dolaplar da yine bakın bu şekilde burada hazır bir şekilde bizi bekliyor. Şimdi diyelim ki örnek olsun diye şurada birinci dolap yapmak istiyorum. Üçüncü ölçüde birinci dolap.
Veya altta yapalım. Burada tekrar işaretiyle karışmasın. Şurada üçüncü ölçüde bir dolap yapmak istiyorum. Şurada üzerinde dolap işareti olan tekrar işaretini seçiyorum. Ve OK diyorum. Bakın gördüğünüz gibi birinci dolabı koydu. Şimdi tabii ki dolabın bir de dönüşü olacak. Ölçünün başına geliyorum. Bu sefer ileriye doğru olan tekrar işaretini seçiyorum. Bakın şurası birinci dolap için geriye döndük. Şimdi ikinci dolabı yapacağız. Aynı şekilde arkadaşlar şurada bunu seçiyorum. Bakın burada 1 yazıyor. Bunu 2 yapıyorum. Ve ikinci dolabı da koymuş oluyoruz. Tabii ikinci dolaptaki tekrar işaretini silmem gerekecek. Bakın altında kutucuk var. Kutucuklar bizim işimize çok yarayacak bu yazılım içerisinde. Mouse'un sol tuşuyla içine tıkladım, pembe hale getirdim. Delete tuşuna basıp siliyorum. Hepsi bu kadar. Ve ikinci dolabı da yapmış oldum. Bakın şuradaki çizgiyi de istediğim kadar aşağı çekebiliyorum. Gördüğünüz gibi birinci ve ikinci dolabı bu şekilde ayarlamış olduk sevgili arkadaşlar. Evet, dolap işaretlerini de yaptığımıza göre bir de senyo koyalım arkadaşlar buna. Yine senyoyu koymak istediğim ölçüye çift tıklıyorum. Tabii ki burada Repeat Tool butonu basılıyken senyoyu seçiyorum, Select diyorum, OK diyorum. Ve bakın burada senyo işaretimi istediğim yere taşıyabilirim arkadaşlar. İçindeki kutucuğa tıklayıp mouse'u bırakmadan. Mesela şurada bir senyo olsun. Nereye dönsün bu? Tekrar en başa dönecekse senyo işaretini tekrar koymanıza gerek yok ama şuraya dönecekse mesela burada bir senyo işareti koymamız gerekecek tabii ki yazım olarak. Yine aynı şekilde bu ölçüye çift tıklıyorum. Senyoyu seçiyorum. Select diyorum. OK diyorum. Ve senyomu buraya ekliyorum. İşte senyo işaretini de senyo tekrar işaretini de koymuş oluyorum. Diğer işaretler de yine aynı arkadaşlar. Aynı şekilde buradan istediğimiz şekilde seçebiliyoruz. Şimdi bunları bir geri alalım hepsini. Ctrl Z tuşuna sürekli basarak yaptığım bütün işlemleri kaldırdım. Şuradaki tekrar işareti hariç. Dolap yapmanın bir yöntemi daha var. Bakın arkadaşlar burada en sonda yine son iki ölçüye dolap koyacağım. Şimdi yine Repeat Tool butonu basılıyken dolap koymak istediğim ölçüye çift tıklıyorum ve bu ekranı açıyorum. Şimdi tekrar işaretsiz olarak dolap koyacağız. Bunun için de bu en sondaki ending kısmını seçiyorum. Select diyorum. Diyor ki ending, yani dolaba numara vermek istiyor musunuz diyor. Evet diyorum. Bir numarayı vereceğim.
OK diyorum ve bakın bir numaralı dolabı hazırlamış oldum. Aynı zamanda tekrar işaretini de otomatik olarak bakın koydu. Şimdi ikinci ölçüye çift tıklıyorum. Tekrar yine aynı şekilde ending'i seçiyorum. Select diyorum. Bakın burada otomatik olarak ikinci dolap numarası 2 olarak gösteriyor. Fakat ben şeyi istemiyorum. Buraya da tekrar işareti koymasını. Bakın burada bir kutu var. Create Backward Repeat Bar diyor. Yani buraya da bir tane geriye dönüş tekrar işareti koy diyor. Biz bunu istemiyoruz. O yüzden kaldırıyorum tiki ve OK'ye bastığımda ikinci dolabımı gördüğünüz gibi tekrar işaretsiz bir şekilde koydu. Şu sondaki çizgiyi de tekrar çizmek istiyorsanız arkadaşlar en sondaki kutucuğa tıklayıp mouse'u bırakmadan aşağı çektiğinizde bakın o çizgi de kendiliğinden gelmiş oluyor. Dolayısıyla birinci ve ikinci dolap şeklinde bu ikinci yöntem de yine pratik bir yöntem. Ben daha çok bunu kullanıyorum arkadaşlar birinci yöntemden ziyade dolapları yaparken. Gördüğünüz gibi yine burada bir sıkışıklık oldu. Ben şu son satırı biraz aşağı çekerek bu sıkışıklıktan kurtarmak istiyorum diyorsanız eğer şunu yapıyorsunuz. Yine şurada Staff Tool'a bir kez tıklıyorum. Bakın dizeyin başında kutucuk açıldı. O kutucuğa tıklayıp mouse'u bırakmıyorum. Sol tıkla tıkladım, bırakmadım. Biraz daha aşağı çektim. Gördüğünüz gibi bütün yazdığım sözlerle birlikte dolap, her şey, bu diziye bağlı olan bütün yazdığım her şey birlikte aşağı doğru geliyor. Gördüğünüz gibi şunu da eşitlemek adına biraz daha aşağı indirirsek daha güzel görünsün diye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün ayarlamalarımızı yapmış oluyoruz. Aynı şekilde dolaplarımızı, tekrar işaretlerimizi de koymuş oluyoruz. Böylelikle tekrar işaretleri ve dolap nasıl konulur onu da görmüş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Hoşçakalın.